Herkese merhaba. Bugünkü videomuzda patatesli tavuk, ha, tavuk var. Bunu ben fırında yapmayı çok seviyorum. En çok sevdiğim, en çok yemek istediğim yemeklerden bir tanesi. Bir de şey aldım, bunun özel bir harcı varmış. Tavuk harcı sanırım. Ona bulayıp bir şeyler yapıyormuşsun, tadı daha güzel oluyormuş. Bunu deneyeceğim. Gelişmeleri siz de göreceksiniz. Bu yapacağım şey karbonhidrat açısından çok zengin, protein açısından zengin bir menü olacak. İçine bulabildiğim biber olsun, domates olsun, bunları da ekleyeceğim ve gelişmeleri size paylaşacağım. İzleyelim. İşte şöyle bir tavuk almıştım. Tertemiz. Buna ne deniyordu adını unuttum gerçekten. Piliç, filetto, neyse artık. İşte bunu buzu çözülmesi için mikrodalgaya atacağım. Attıktan sonra patatesleri soyacağım. Ya da patatesleri mi soyup bunu oraya atmam lazım bilmiyorum. Deneyeceğim, öğreneceğim. Şimdi şimdi üç tane soğanım var. Bu üç tane soğanı yine tepsiye koyacağım. Buradan yaklaşık ee, şu şekilde bir şey olursa eğer üç tane de patates doğrayacağım, dilimleyeceğim. Bunları da tepsiye yayacağım. Sonra üzerine domates koyacağım. üç tane falan. Bakıyorum şimdi. Şimdi üç tane domatesim de hazır. Bu domatesleri yıkayacağım güzelce. Bunları fırına falan koyarken kabuğunu soymayın. Kabuğuyla daha lezzetli oluyor. Böyle közlenmiş bir hale geliyor kabuğu. Yani evde tek başıma olursam sadece bunu patatesli, domatesli ve soğanlı halinde yaparım. Et alacak param yoksa. Bu antrenman öncesi bayağı bir işime yarıyor benim. Evet, şimdi bunların kabuklarını soymayacağım. Sadece ikiye böleceğim. Domatesleri dilimlemek için önce küçük bir bıçak alıyoruz. <laughs> Domatesleri güzelce ikiye bölüyoruz. Evet, bu kadar basit. Bunu da ikiye bölelim. Bu kadar basit. Şimdi patatesleri soymaya geçeceğim. Arkadaşlar soyacağımız üç tane soğan vardı. Ben ikisini soydum. O soğanları soyduktan sonra ikiye böleceğiz. Yani tepsinin bir köşesine ya da diğer bir köşelerine atacağım. Soğan çok güzel bir tadı oluyor. Ayrıca besleyici, vitaminler açısından güzel bir şey. Şu an çok sağlıklı besleneceğiz açıkçası. Evet, bunları da koyduk. üç tane şeyimiz hazır. Şimdi patatesleri soyacağım. Evet, soyduk. Bunları da yaklaşık bir dörde böleceğiz. Çünkü e, pişmesi daha zor oluyor bütün halde olduğu için. Şimdi domatesimizi soyduk. Soğanımızı soyduk. Domatesleri ikiye böldük. Soğanları ikiye böleceğiz. Patateslerimizi soyduk. Bunları da ikiye ya da dörde böleceğiz. Daha sonra tavayı hafif yağlayacağız ve bunu dizeceğiz. Ve bunu tatlanması için de salça sosu yapacağız. Bu salça sosunu da üzerine gezdirip fırına vereceğiz. Ha, tavuğu unuttuk, tavuğu koyacağız.
Şimdi patatesleri dizdik. Patatesleri dizdikten sonra yapmanız gereken şeylerden bir tanesi şöyle ortadan kesmek. Zaten kestim ben bunların hepsini. Hani içi de daha çabuk pişsin diye. Yoksa patatesin pişim süresi diğerlerine göre daha fazla. Bu da hani diğerleri pişti, bu da pişmiştir diye alıp yerseniz çiğ olduğunu görürsünüz. Bu yüzden biraz sabredeceksiniz. Şöyle keseyim, incelteyim. Ne kadar ince yaparsanız o kadar iyi oluyor. Ya da kapatmıyorum. Şimdi domateslerimi buraya koydum. Bunu buraya koydum. Domatesler çabuk şey yapıyor zaten. Atıyorum içine bu şekilde, yayıyorum. Bu benim bir öğünüm değil tabii ki. Bir günlük e, bölüştürebileceğim bir öğün. Ya da ikinci günü de sarkabilir yani. Şimdi domateslerimizi yerleştirdik. Aa şey vardı ya. Harç vardı. Şimdi şöyle bir şey aldım. Knorr olması lazım aynen. Pane harcı diye geçiyor. Koruyucu içermez yazıyor. Bakayım içeriklerine. Yağ oranı bayağı yüksek. yüz gramda değil. Evet yüz gramda. on beş nokta altı yağ oranı var. Karbonhidrat on bir. Lif var. Protein on altı nokta sekiz. Hadi canım. Onu yiyorum. Neyse. Şimdi ben bunun üzerine serpeceğim tabii. yüz gram falan dökmeyeceğim. Zaten paketin kendi ne kadarmış ki? Paket dört yüz gram. Yok. Oha. İyiymiş. dokuz yüz grammış. Bunda nasıl on altı gram şey oluyor? Anlamadım. Neyse ben döküyorum. İnşallah doğru yapıyorumdur. Aa dur, tavuk koymadım ya. Evet, tepsi gerçekten küçük geldi. Bu yüzden ben her şeyi buna dolduracağım. Buna biraz ıslatıp temizliyorum şimdi. Evet. Kibarca döküyoruz. Evet, çok güzel oldu şu an. Şimdi bu pane harcımızı döküyoruz. Herhalde güzel oluyor, bilmiyorum ki. Ben buna salça sosu yapacağım. Salça sosunun üzerine gezdireceğim ve fırına atacağım. Şimdi bunu iyice şey yapalım. Ezelim. Suyla karıştıralım. Yemeği yapmak sıkıntı değil de ortalığı toplamak sıkıntısı. Sıkıntısı beni geriyor. Havalar zaten yüz derece şu an. Bu şekilde döküyoruz ya da süre sürüyoruz. Nice. Wow. Vallahi tadından yenmez herhalde. Evet. Fırına koyacağımız menümüz hazır. Bunu şimdi fırına süreceğim. Kaç derece? iki yüz altmış mı oluyor? iki yüz elli mi işte, ona koyacağım. Süresini bilmiyorum. Bakacağım. Yani ne, ne kadar sürede pişer ona bakacağım zaten kendim. Daha sonra sizlerle paylaşacağım. Hadi fırına koyalım. Fırına iki yüz elliye alıyorum. Bunu da biraz hızlı pişirme moduna alıyorum. Haydi bismillah. Bakalım nasıl olacak.
Bu şekilde, bu şekilde beslenmeyi seviyorum. Tavuk her zaman olmuyor tabii ki. Para yetmiyor. O yüzden patates olsun, makarna olsun, bu tür şeylerle çok idare edebiliyorum. Çok iyi idare edebiliyorum. Hatta senelerdir bu şekilde idare ediyorum. Şu an herhalde pişmeye hazır bir durumdadır diye düşünüyorum. Birazdan bakacağım. Yemek sanırım pişti. Çok güzel bir koku geliyor. Şöyle bir şeyle almayı düşünüyorum. Domatesimizi şöyle koyalım. Hatta bir tane daha domates almak istiyorum. Domatesin suyu patatese, etin tadı patateste, soğan tadı patateste en güzel patates olacağını düşünüyorum. Soğan patates koyduk. Şunu mu alsam, bunu mu alsam? Şunu alayım. Yes. Gel bakayım buraya. Gel gel. Allah aşkına. Lan gel be. Video çekiyorum şurada, uğraştırma beni. Tamamdır. Bunu da aldık. Biraz daha patates alalım. İnanılmaz bir açlığım vardır. Bir elimde kamera, bir elimde yemek şey diyorum. Tavuğun toplam kilosu altı yüz elli gramdı. O şekilde almıştım. Fiyatı da on bir on iki T L olması lazım. E şimdi ben bunu yerim. Bir de akşam bu şekilde yerim. Daha ne diyeyim yani, şükürler olsun. En sevdiğim yemeği merak edenler ya da nelerle beslendiğimi merak edenler olmuştu. Ben de onlar için bu videoyu hazırladım. Umarım beğenmiştirsinizdir. Şu beğenmiştirsinizdir niye uzatıyorum? Beğenmişsinizdir. Heh, evet, beğenmişsinizdir. Eğer bu tür videoların gelmesini istiyorsanız da beğenmeyi ve yorum atmayı unutmayın. Bana yapacağınız en büyük desteklerden birisi de beğenmek. Bu da sizin iki saniyenizi almıyor. Her şey için çok teşekkür ederim. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere diğer videolarda.